Merhaba arkadaşlar, ben Tunay. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün size sunduğum bir anket vardı. O anketin sonuçlarını şimdi gösteririm. Size sormuştum hangi kartla oynayalım diye. İksir golemi mi, golem mi, domuz binicisi mi, madenci mi diye sordum. Büyük çoğunluğunuz %70'iniz iksir golemi seçti. Evet. Çok teşekkür ediyorum gerçekten bizi bu duruma soktuğunuz için. Evet, elimizde bugün bu iksir golemi destesi var. Bu iksir golemi destesiyle oynayacağız. Bir bakayım şöyle arttırabileceğimiz bir şey falan var mı? Şifacıyı arttıralım mı bari? Şöyle levelleri arttırak. Cellat. Ceza Joker. Oo, Joker kart vererek abi. Ne taş? Aa, taş kullanarak verelim, doğru, mantıklı. Cellat'ı da şöyle yükseltelim. Şu iksir golemine bir bakmak lazım. Şu iksir golemini de yükseltelim abi. Şuradan şöyle öfkeyi de yükseltelim abi. En azından 11 seviye olsun abi hepsi. Sıkıntı çıkmasın sonra, dondurma. Böyle gördüğünüz gibi böyle gay bir deste oynayacağız. Oo, seviye atladık. Kral Kulesi yükseldi. Bari yükseltmişken şu sandığımızı da açalım arkadaşlar. Efsaneye bir şey ver. En azından. Bakalım, hiçbir şey vermedi. Oo, kule prensesi. Hemen yükselt, hemen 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 hemen. Nerede? 12. seviye 13. seviye oldu. Evet, prenses kulemizi de 13. seviye yaptığımıza göre artık iksir golemi destemizle ilk maçımıza geçelim. Vallahi beni kötü yollara düşürttünüz ama neyse. Şöyle devam edelim. Oğlum niye gülüyorsun? Niye ağlıyorsun lan? Elektro ejderhayı arkadan atalım. Evet. Hem buraya kule de aldım. Çünkü kule almak daha mantıklı olur. İksir goleminde çünkü yani şey çok kötü. Savunma. Şöyle bir Tesla basacağım. Tesla'ya bir tane vurdu. Yani iksir golemi hata yapacaksak şöyle bir arkadan şifacı bırakalım. Bir de arkasına bir tane cellat. Cellat bu destelerde iyi gidiyor abi. İksir golemini attım, evet. İlk iksir golemi.
Şu elektro ejder evrimini atalım da. Oo. Cellat ölme. Çok iyi be. Elektro ejder evrimi ne yaptı orayı be? Aldık abi o kuleyi. Çok iyi be. Elit barbarlar. Hadi oğlum. Şöyle öfkeyi de bas. Bravo diyor rakip. Teşekkürler diyelim ve 3 tacı çektik. Arkadaşlar. İnanılmaz. Rakibe çok hızlı 3 taç çektik. Orada elektro ejder evrimi ne iş yaptı öyle ya. Harbi mega şövalye ile Valkür'ü kesti aynı zamanda. Vallahi ben bu desteleri galiba iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu desteğiyle kasacak mıyız yoksa? Yok sanmıyorum ama. Neyse hadi yine gidelim. Cellat geldi. Evet 6800 olduk. İkinci maçımıza geçelim seriden. Çok hızlı geçti bu maç. Çok hızlı 3 taç çektik. Kebap Bara o nasıl bir isim lan? Kimle oynuyoruz biz böyle? Elektro ejderimizi arkadan atalım. Evrimi de dönsün. İskeletler geldi. Domuz binici falan yo. Domuz binici. Yüksek ihtimal 2.6 binici geldi. Bu desteğiyle onu en azından kule var. En azından Tesla'mız var. O bizimki. Oo. Neyse en azından bunlara celladımız var. Bekle. Oo. Rakip şey oynuyor. Bu arada cellat vurur mu oradan? Vuramadı be. Şöyle bir elit barbars. Hadi elit barbarlar. Gidin oğlum. Allah'ım. Elit barbarlar andaval çıktı yine. Bunlar çok andaval kartlar ya. Şifacı da keşke elektro ejder evrimi atsaydık. Neyse orada çok çalışır o. Tamam güzel çalıştı harbiden. Temizledi iksir golemi. Haydi be. Yapma be. Onun ölmesi iyi olmadı ya. Birazcık kötü oldu bu arada, domuzcukları atacak. İki kat iksir. Elit barbar.
Tamam, güzel güzel güzel. Elektro ejder evrimini döndür. En azından daha fazla vurduk biz. O alevi var, doğru. Şöyle şifacıyı öylesine attım. Bizim elektro ejderi birazcık. Tamam, atak atak atak. Mini Pekka'yı kesemediler ya. Tamam, Valkür'ü kesin. Tamam, mini Pekka da gitti. Bas abi öfke. Hadi elit barbar. Elit barbar bitir kuleyi. Elit barbar. Bitmedi. Neyse, Tesla. Elektro ejder evrimi. Cellat. Defansif iksir golemi. Ah, defansif iksir golemi hiçbir işe yaramadı. Kaybetmememiz lazım. Çok iksir verdik rakibe. Neyse. Yetiştir abi. Ne iyi ki bu arada şeyi almışız ha. Yoksa verirdik. Sağlam atak yapmamız lazım. Tamam hadi. Adamın deste de çok şey ya. Dayanın abi. Aa, arkadaşlar. Abi nasıl maçı kaybettik? Hayır ya.
Ya elimizde büyük büyü yok ya. Bu arada destede modifiye yapacağım. Bu dondurma hiçbir işe yaramıyor. Elimizde bir ağır büyü lazım bize. Alev abi. O yüzden kaybettik ki maçı. Çok kötü oldu ya. Neyse açalım şu sandığı. 4 tane kahraman şey geldi. Arkadaşlar ya hak etmedik ki bu arada. Ya bunu kaybetmeyi hak etmedik ya. Neyse devam edelim. Kalp atalım rakibe. Şifacı. Şöyle bir şey. Dönsün hem deste diye şöyle bir atalım öfkemizi. Oo. Senin Tesla'yı atalım. İskelet ordusu geldi rakipten. Yüksek ihtimalle iskelet krallı, dev iskeletli bir deste gelebilir karşımıza gibi geldi bana. Cellat vurdurma onlara. Cellat ne yapıyorsun Cellat? Abi harbi sattı maçı ya. Cellat. Arkadaşlar bu gerçekten beni sinir ediyor. Abi ne yapacağız? Ya yine vurduk, vurdurduk. Ah. Niye sağ taraftan elit barbar bastım. <laughs> Aa, doğru lan. Hiç oldu bizimkiler orada. Bizimkiler orada hiç oldu Allah'ım. Lan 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 lan. Lan vur. Ya arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yok abi kaybettik maçı bu arada. Lan buradan döndürmemizin imkanı yok. Baksana. Baksana. Bizim Andaval daha gidemiyor bile. Bizim Andaval daha gidemiyor bile. Şu Elektro Ejder ne kadar değişik bir kart ya. Aa rakibin deste çok bait. Çok bait bir deste. Şu evet yine o klasik iskelet krallı şey destesi. Doğru değil mi? Ah. Elektro Ejder.
Çok gereksiz. Bu arada lan geliyoruz lan. Şöyle bir alev. Hadi elit barbar. Vallahi aldık. Vallahi de alıyoruz. Hadi cellat. Hadi. Hadi cellat. Hadi. Vallahi aldık. Vallahi de billahi de aldık. İnanılmaz oldu. Şöyle bir Tesla'yı atalım da belki şey atar. Neyse atmadı. Oh. Güzel oldu, bu maçı aldık. Vallahi güzel geldi. Önceki maçı kıl payı kaybetmiştik. Neyse arkadaşlar, bu maçımızı aldık. Güzel oldu. Evet. Tekrardan geri döndük aynı kupaya galiba. Şimdi kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Ne yapsak ki? Yani arkadaşlar maalesef çok kötü bir maç geldi. Yani onu da ben de göstermek istemedim. O yüzden o maçı aradan kestim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, bugün de maçlarımızı yapmış olduk. Bizi iksir golemi oynattığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hiçbir ilerleme kaydedemedik. Aynı yerde kaldık. Daha çok Clash Royale videosu istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz de yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.